Tamam hayatım, tamam. E, Haluk Bey, bakın izah edeyim. Hadi kullandın, niye bozuyorsun? Bozdun, niye haber vermiyorsun?
Sakin olun. Ha, ben bakarım.
Aksilikler oldu işte. Zaten servise haber verdim, bugün gelecekler. Ha, önemli olan bozulması değil. Yani ben böyle...
Polis.
Merhaba gençler. Orhan komiser gönderdi bizi. Bir bakalım dedik sıkıntı var mı diye.
Yok abi.
İyi bakalım.
Müsaitseniz ben bir tuvaleti kullanabilir miyim? Sıkıştım da.
Tabii abi. Yukarıda sağda.
Kimi arıyorsun abi?
Orhan.
Alo Mehmet.
Orhan merhaba. Biz Esra'yı aldık. Büyük abinin yerini de öğrendik. Şimdi yanına gidiyoruz.
İyi yapmışsın. Ben de tutuklama kararı çıkarttım savcılıktan, merak etme.
Sağ olasın ya Orhan. Senin hakkını nasıl ödeyeceğim bilmiyorum gerçekten. Sabah da koruma dikmişsin evin önüne.
Hangi evin?
Bizim evin. Polisler oradaydı sabah ben çıkarken.
Yok Mehmet, ben kimseyi dikmedim kapınıza.
Abi ne oluyor?
Eve dönmeniz lazım çocuklar.
Efendim canım? Bunlar polis değil. Büyük abinin adamları.
Sakın korkma. Bekle burada.
Ee, nasıl abi, hallettin mi işini?
Hallettim sağ olasın.
Abisinin işte zor ya. Yağmuru var, karı var, kışı var.
Zor zor.
Açmıyorlar telefonu.